Evet arkadaşlar, 3. dersimize hoş geldiniz. Bu derste biraz daha karakterler üzerinden çalışacağız. Karakterlerimizin yüz ifadeleri ve eklem hareketlerinin nasıl yapıldığı üzerine birkaç şey göstereceğim. Hemen bu sağ taraftaki menüden, bizim yine bütün objeleri kullandığımız menü arkadaşlar burası, biliyorsunuz. Bu menüden sahnemdeki karakterin tipi neyi gerektiriyorsa, ten rengi neyi gerektiriyorsa ona uygun karakteri seçmem gerekiyor. Bize burada farkındaysanız birçok seçenek sunmuş durumda. Burada istediğimiz ten renkleri var. Burayı biraz kurcalayıp istediğimiz karakter neyse, hangisi en yakınsa, hangisi en uygunsa seçebiliyoruz. Hemen başlayalım isterseniz. Yine obje mantığında karakterimizi tutup sürüp bırakıyoruz arkadaşlar. Hemen bir iki yapılandırma ile kadrajımı ayarlayayım. Yine geçen derslerden gördüğümüz bilgiler arkadaşlar bunlar. Evet. Farkındaysanız bizim şu çalışma alanı işaretçilerimiz daha önceki objelerde 4 adetti. Yani şu üstteki 4'ü vardı ve bunların görevi şu sol taraftaki menünün yaptığı işlemleri hemen pratik bir şekilde yapmaktı. Fakat mevzu bahis bir canlı olunca, yani bir insan olunca bize iki ek seçenek daha sunmuş durumda farkındaysanız. Sol alt köşede yüz ifadesi, sağ alt köşede ise eklem hareketleri bulunuyor. Hemen yüz ifadesiyle başlayalım. Mouse'umun sol tuşuyla bir kere bastığım zaman benim karşıma şöyle bir menü çıkıyor. Bu menüde hemen şu sağ taraftaki halkada bana bir insanın yapabileceği bütün ifadeleri taslak halinde vermiş durumda. Büyük gülümseme, sürpriz karşısında şaşkınlık vesaire vesaire. Ben sahnem hangi duyguyu gerektiriyorsa buradan istediğim ifadeyi seçip ayarlama yapabiliyorum. Şayet şu ifade size fazla geldiyse, yani orantısız, abartı geldiyse hemen şu ikinci seçenekten şu ifadenin daha minimalize olmasını sağlayabiliyorsunuz. Dikkat edin, şu sol taraftan takip edin arkadaşlar. Bakın, ayarlayabiliyorum. Ve bana burada o kadar seçenek sunmuş durumda ki arkadaşlar. Yani ben istediğim ifadenin ince ayarlamalarını buradan yapabiliyorum. Gördüğünüz gibi.
Hemen ikinci bir işlem, göz hareketlerinin nasıl yapıldığına bakalım. Şu çerçeve içerisinde ben mouse'umun sol tuşuyla herhangi bir noktaya basılı tutup döndürdüğüm zaman aşağı yukarı sağ ve sol hareketler yaptığım zaman karakterimin gözleri istediğim şekli alıyor. Bu kadar basit arkadaşlar. OK dediğim zaman artık karakterim o yüz ifadesini gördüğünüz gibi almış durumda. Bundan sonraki aşama neydi? Yüz ifadesini geçtikten sonraki aşama eklem hareketlerinin nasıl verildiği aşamasıydı arkadaşlar. Hemen şu sağ alttaki çalışma alanı işaretçime mouse'umun sol tuşuyla çift tıkladığım zaman bana tek tıkladığım zaman bana şöyle bir menü sunuyor. Bu menüde en dikkat çeken özellik şu çalışma alanım işaretçisinde beliren renklerin, bakın yeşil, mavi, kırmızı, yeşil, mavi, kırmızı aynı renkler olması. Bu şu anlama geliyor arkadaşlar. Ben istersem istediğim eklem noktasına mouse'umun sol tuşuyla dokunup o eklemi çalışma alanım işaretçisinde çalışma alanı işaretçisini kullanarak hareketlendirmesini verebilirim. Misal şu an boyun eklemindeyim. Yeşil yukarı aşağı hareket demek. Kırmızı sağ ve sol hareketler demek. Mavi ise bükülme hareketler arkadaşlar. Eğer ben bel eklemiyle çalışacaksam bele bir kere tıklıyorum. Bakın yine aynı mantık. İstediğim hareketi verebiliyorum. Sağ taraftaki menümün bana katkısı ne? Şu hareketlerimin daha ince, daha minimalize, daha ufak hareketlerle yapıyor olması. Misal yeşile mouse'umla bastığım zaman bakın küçük küçük hareketler yapıyor. Bu kadar basit. Arkadaşlar atıyorum parmak hareketleri üzerinden çalışacaksak bu eklem hareketleri bizi şu aşamada, yani şu kadraj anlayışımda biraz zorlayacaktır. Çünkü çok ince ayarlar yapmayı gerektiriyor. Ne yapmam gerekiyor o zaman? Mouse'umun sol tuşuyla karakterimin üzerine çift tıklıyorum.
Karşıma şöyle bir seçenek çıkıyor. Şöyle bir büyükçe bir menü çıkıyor. Burada hemen karakterimin üzerinde birçok seçenek var. Üçüncü seçeneğe tıkladığım zaman arkadaşlar, ben el üzerinde çalışacaksam mouse'umun sol tuşuyla ele yakın bir yere basılı tutuyorum ve çekip hangi alanı hangi boyutta yaklaştırması gerekiyorsa o kadar ayarlayıp elimi çektiğim an yaklaşacak. Bu kadar basit arkadaşlar. Bundan sonraki aşama yine ilk seçeneği aktif hale getirip eklem hareketleri üzerine yoğunlaşmak. Bakın. Bu tip hareketler hakikaten pratiklik isteyen şeylerdir. O nedenle yoğunca bir çalışma gerektiriyor diyebilirim. Yani şu atıyorum boyun hareketleri vesaire, bel hareketleri, bunlar fazlasıyla basit hareketlerdir. Fakat parmak hareketleri hakikaten zor arkadaşlar. Yine bu menüdeyken aynı menü içerisinde eklem hareketleri dışında birçok seçeneğim var. Onlardan bir tanesi hemen şöyle göstereceğim. Bakın şu hemen alt seçenek benim karakterimin yaş aralığını gösteriyor. Çektiğim zaman arkadaşlar bakın karakterimin yüz ifadesi değişiyor ve artık yaşlı bir hal alıyor. Yine aynı seçenekte şu üst tarafta karakterimin saç, işte kıyafet seçenekleri üzerinden de çalışabiliyorsunuz. Saç, istediğim tür, istediğim şekil neyse ayarlayabiliyorum. Yine aynı şekilde bakın ceket diyor. İstediğim ceketi giydirebiliyorum. Pantolon, şort vesaire. Bunların hepsini ayarlayabiliyorsunuz. Bakın. Bu kadar basit arkadaşlar.
Şu an biraz komik bir tip oldu tabii ama <laughs> güzel, ben beğendim. Gayet şık. Bugünkü dersimizde ne gördük? Yüz ifadesinin nasıl değiştirildiğini gördük. Eklem hareketlerinin 3 şekilde verildiğini gördük. Yine bir kere tıklayıp hemen çalışmaların işaretini kullanarak yapmak. Sağ taraftaki menüden ince yapmak ve çift tıklayıp daha detaylı bir şekilde görüp yapmak. Hemen yine tekrardan göstermiş oldum. Bunları gördük. Onun dışında işte yine kıyafetlerin nasıl değiştirildiğini, yaş ifadesinin, yani yaşın insan yüzünde, insan vücudunda verdiği o değişikliğin nasıl yapıldığını gördük. Bugünkü dersimizi böyle tamamlayalım. Ama şunu söyleyebilirim. Bu karakter üzerinde yaptığınız tüm değişiklikleri istediğiniz karakter üzerinde de yapabiliyorsunuz. Bu dersimizi böyle bitirelim. Bir sonraki dersimizde görüşmek üzere.